Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Eren Yalın ve aman Ilgaz'ın kanalının aman Ilgaz'ın Ilgaz'ın ve Ilgaz'la ama <laughs> bilgi yarışması yaptıracağım ikisine ve şimdi başlayalım.
Ilgaz.
İlk soru. Türkiye kaç kıta?
iki yüz elli.
Yanlış cevap yedi.
Yedi dedim.
Ye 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 ye. Bak <laughs> böyle yapıyor. Ee, ikinci sorumuz en ünlü şarkıcı.
Kıraç. Kıraç.
Doğru cevap. Bir.
Ne yapıyorsun lan?
Sıfır.
Hmm.
<laughs>
Yaprak o zaman.
Ya bu yaprak gösteriyor be. Evet. Şimdi de dünyadaki en ama en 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 gözü şişik kişi kimdir? Şaka, böyle soru olmaz. <laughs> Dünyadaki en korkunç film nedir?
Katil Palyaço. Katil Palyaço.
Katil Panço dedi bu. Bu da katil palyaço dedi hem de ilk önce. Bu katil Panço dedi. <laughs>
Katil Panço. Oğlum sinirimden katil Panço dedim.
Evet, şimdi de bir bir. Evet, şimdi de ikinci sorumuza geçelim.
Üç.
Dünyadaki aman üç. Dünyadaki en fazla zıplayan kişi kimdir?
Kırat. Elmalı turta.
<laughs>
Su. Böcek. Çekirge çekirge.
Yanlış cevap.
Çekirge. Çekirge.
Yanlış cevap. Cevap Ilgaz olacaktı. <laughs> Evet, cevap sen olacaktın.
Ne?
Ya bu evet tokat atıyor, tokat atıyor. Evet, şimdi de ikinci sorumuza geçelim.
Dört.
İkinci, ikinci.
Dört.
Aman dört. Ben de taktım ikiye be. Evet, şimdi dördüncü sorumuzda da çok kötü bir... Yok, şaka şaka. Evet, bu sorumuzda da...
Dünyanın en saçma kişisi kimdir?
Ee, evet, dünyadaki en saçma kişi kimdir?
Ben.
Yanlış cevap.
Kim?
Cevap Enes Batur. <laughs>
Kameraya vurarak video başladığında mı?
Evet, kameraya vuruyor. Herkese merhaba arkadaşlar, böyle yapıyor. Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben benim.
Aman böyle ya böyle yapıyor ya. Bak. Bu her şeyi kaynatıyor.
Ya oğlum hadi sorulara geçelim, ne yapıyorsun?
Ne? Tamam tamam. Sorulara geçiyoruz.
Bu beşinci soru.
Evet, uçabilenler bir üst tura çıkar. Şaka şaka, böyle soru olmaz. Bana en hafif şeyi getiren kazanır.
Bakalım bu hafif mi? Hafif. Ilgaz kazandı.
Anladın. Sopa. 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 Sopa oğlum.
Dur.
Sopayı gösteriyor bak. Bu sopayla kazandı bak.
Evet, bu sopayla kazandı. Evet.
Yaşasın. Bir tane sopayla oyun kazandı.
Şimdi ikinci şeyimizle başlayalım.
Zürafa arayını göstermiyor.
Evet.
Altı.
Bu nedir? Aman.
Bu ne arkadaşlar? Bu ne lan?
Bu nedir?
Bu nedir? Hayır bura bura. Hayır bura bura bura.
Ya ya. Ya bak, bu çok ama çok dedikoducu şaka.
Dedikodu.
Dedikoducu değil.
Ne dedikodu?
Evet. Ilgaz'ın cevabını alalım.
Maymun.
Evet, B yanlış cevap. Ya Eren Yalın bisikletimi kaldırma.
Ya bineceğim bineceğim.
Ya binme binme binme.
Bana sorular. Hayır bin. Hayır binmedi.
Tamam, binerek soracağım buna. Tamam. Evet, ben soruyu ne sormuştum ya? He.
Hiçbir şey sormadım.
Evet, bu nedir? Evet, o neydi? Az önce de gösterdiğim şey.
Ben görmedim ha.
Gördü.
Bisiklet.
Yanlış ya. Pedal pedal.
Hayır o pedal değil. Başka bir şey.
He evet, o zaman bu soruyu geçiyoruz.
Evet.
Evet. Bu yarışmayı kazanan
Berabere. Çünkü bir.
Ilgaz.
Neden? Bir bir değil miydi? Ay iki bir. Ben kazandım oley.
Evet.
Bir saniye bir şey yapabilir miyim?
Bir dakika. Ilgaz'ın ödülünü veriyoruz.
Ödülüm neymiş?
Buyurun.
Ve beni izletir misin? Beni izletir misin?
<laughs> Yaprak yedi.
Ben zürafa yıldızım.
Evet. Şimdi Ilgaz'ın en sevdiği oyunu oynayacağız. Hangi oyunu seviyorsun?
İki, üç, dört kişilik oyunlar.
Ee, dönme. Dönmece seviyor. De, de, de.
Dönmedi. Ne?
Bakın dönmece. <laughs> En saçma oyun. La la la.
Bak bak.
Evet. Bu videomuz bitti. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.
B.